Dün e, Mavi Durak'ta yaşanan olayla ilgili e, açıklama yapmak istedim. E, yolcu ile aramızda herhangi bir para mevzusu yüzünden bir tartışma değildi bu. Kendisinin e, minibüse bindiğinde arabadaki bayanlara sözlü taciz, daha sonrasında fiziki e, müdahalesinden dolayı yapmış olduğum bir müdahaleydi. Bu esnada bana karşılık verdiği için arabanın içinde, daha sonra aşağı indiği için ben de buna sessiz kalmadım. İndim. Kendisiyle münakaşaya başladığımda küfürlü arbede başladı. Daha sonra e, tabii ki aramızda bir e, fiziki müdahale oldu. Yalnız daha evvel şehrimizde yaşanan üzücü olaylardan dolayı biz de buna sessiz kalmayacağımızı, duyarsız kalmayacağımızı bir baba olarak, bir kız babası olarak ben de bu olaya müdahil oldum. Yalnız bu e, yapılan yorumlar, yapılan e, söylentiler aslını içermiyor. Bir para mevzusu yüzünden herhangi bir tartışma, münakaşa yaşanmadı. Biz günde dediğim gibi elli kişiyi bedava taşıyan bir e, iş yapıyoruz. Kimseye de parasının hesabını sormuyoruz. Sadece yaşanan üzücü olaya, geçmişte şehrimizde yaşanan üzücü olaya sessiz kalmamak için ve e, kadınları korumak açısına yapılan bir şeydir bu. Bunun daha sonrasında yine aynı şekil olacak bir olayda bir minibüsçü olarak, bir esnaf olarak bu olaya tekrar aynı şekilde müdahale edeceğimizi yine de belirtiyoruz.